Merhaba. Az sonra Aziz Nesin'in Biz Nelere Katlandık öyküsünü okuyorum. Mahalle arkadaşıydılar. Biri esmerdi, biri sarışın. Daha çocukluklarında biri zayıf, öbürü şişmandı. Birinin boyu uzun, öbürünün kısaydı. Biri zengin ailenin, öbürü yoksul bir evin öksüz çocuğuydu. Mahallenin arkasındaki çayırlıkta çocuklar top oynayacakları zaman takımlar ayrılırken bu iki arkadaştan biri "Kim benden olacak?" diye bağırırdı. Öbürü de "Ben kimdenim?" diye sorardı. Bütün hayatları boyunca da biri "Kim benden olacak?", öbürü "Ben kimdenim?" diye sordu. Yaşıttılar. Okula birlikte başladılar. Ama okulu birlikte bitiremediler. Ben kimdenim diye soran, kim benden olacak diye bağırandan 3 yıl sonra liseyi bitirdi. Sınıf arkadaşı oldukları yıllar sınavlarda biri kopya alır, öbürü kopya verirdi. Biri kopya yaparak bile sınıf geçemezken öbürü kopya yapmadan birincilikle sınıfları geçti. Oldu olacak artık adlarını da söylesem mi? Ama o zaman hemen tanıyıvereceksiniz. İkisi de memleketin herkesçe tanınan iki ünlü kişisidir. Onun için adlarını söylemeyeceğim. Ama isterseniz sarışın, uzun boylu, şişman, kopya yapan, ben kimdenim diye soran, sınıfları ikişer yıl okuyarak geçebilen zengin ailenin çocuğunun adına söz gelişi Ahmet diyelim. Öbürü de Mehmet olsun. Mehmet hem çalışarak hayatını kazanıp hem de fakülteyi bitirdiği zaman Ahmet liseyi ancak bitirebilmişti. İkisi de aynı zamanda Avrupa'ya gittiler. Mehmet devletin açtığı yarışma sınavını kazanarak devlet hesabına Avrupa'ya gitti. Ahmet babasının parasıyla. Mehmet doktorasını bir Avrupa üniversitesinde yaptı. 2 yılda orada çalıştı. 4 yıl sonra yurda döndü. Ahmet'e gelince o kimya mühendisi olmak için Avrupa'ya gitmişti. 9 yıl Avrupa'nın hemen tüm şehirlerini dolaşarak kaldırım mühendisi oldu. Türkiye'ye döndüğü zaman hiçbir mesleği yoktu. Yalnız iyi İngilizce ve kötü Fransızca konuşabiliyordu. Mehmet devlet memuru oldu. Ahmet babadan kalan parasıyla serbest işlere girip paraları batırdı. Sonra zengin bir kızla evlenip kaynatasının paralarını batırmaya başladı. Mehmet evlendi, ikisi oğlan, biri kız, 3 çocuğu oldu. Ahmet 3 kere evlendi, hiç çocuğu olmadı. 4. evliliğinden sonra baba olmak için geç kaldığını anladı. Ahmet hükümetin kanunsuz işler yapmak isteyişine, baskısına, devlet dairesinin bir iktidar partisi ocağı olarak kullanılmasına dayanamadı. Memurluktan istifa etti. Bir özel iş tutup evini geçindirmeye başladı. Bir yandan da aydınların politikayla uğraşmalarını gerekli bularak bir partiye girdi. Üye olmak için seçtiği muhalif partiydi.
Ahmet'e gelince babasından kalan parayı bitirdiğinden, kaynatasından da artık para koparamaz olduğundan başka yapacak hiçbir işi kalmayınca politikaya atıldı. İşte Mehmet'le Ahmet arasındaki büyük çatışmalar bundan sonra başladı. Daha önceleri de birbirine karşıt oluşlu bu iki arkadaş durmadan çatışmışlardı ama politikaya atılışlarından sonra aralarındaki çatışma daha çok artmıştı. Ahmet her zaman için burnunun dikine de gitse yapacağı işleri içinden gizli bir saygı duyduğu arkadaşı Mehmet'e sorardı. Ama sonunda yine kendi bildiğini yapardı. Onun sorması Mehmet'ten kendi düşüncesine uygun bir cevap alıp destek bulmak, güç kazanmak içindi. Ama hiçbir zaman Mehmet'ten gönlünün istediği cevabı alamamış, o da Mehmet'in söylediklerinin hep tersini yapmıştı. Yine dayanamamış bir gün eski arkadaşı Mehmet'e gelip iktidar partisine girmek istediğini söylemişti. Mehmet serin kanlılıkla ve mantıkla ona muhalif partiye girmenin doğru olduğunu, iktidar partisine girmemesi gerektiğini uzun uzun anlattı. Ahmet yine arkadaşını dinlemedi. İktidar partisine girdi. Girmekle kalmadı, iktidarın şakşakçısı kesildi. Kısa zamanda alkıştan yorulan ellerinin armağanını gördü. Partinin başında bulunanlardan biri oldu. Partili oluşunun ikinci yılında apartman sahibi olmuştu. Özel arabayı daha önce almıştı. Kısacası Tanrı yürü ya kulum demişti bir kere. Ama iki eski arkadaş durmadan kavga ediyorlardı. Mehmet Ahmet'i pek aramazdı ama Ahmet arada bir arkadaşına geliyordu. Bu gelişleri daha çok günden güne artmakta olan servetini, siyasi başarılarını, memlekette yayılan ününü arkadaşına göstermek içindi. Bununla da yetinmez, iktidar partisinin propagandasını yaparak arkadaşının bam teline basardı. İşte o zaman Mehmet dayanamazdı. Nice söylese para etmiyordu. Bu konuşmalarından birinde Mehmet, "Hırsız!" diye bağırdı. Ahmet bir kahkaha attı. <laughs> "Kim?" diye sordu. "Senin de, senin partinde, senin efendilerinde." Buna karşılık Ahmet, partisinin memlekete yaptığı hizmetleri uzun uzun anlattı. Bu ağız kavgalarının üstünden bir zaman geçince Ahmet duramaz, yine eski arkadaşını görmeye gelirdi. Sivrisinekleri zararsız hale getirme işini incelemek için Avrupa ve Amerika'ya giden heyetin başında 17 ay yurt dışında kaldıktan sonra dönüşünün üstünden birkaç gün geçince yine eski arkadaşına gelmişti. Bu sefer Mehmet'e akıl vermeye de başlamıştı. Onu da iktidar partisine sokmak için bin dereden su getiriyordu. Evet, Mehmet'i iktidar partisine almazlardı ama kendisi aracılık ederse bu iş pek güzel olurdu.
Neden memlekete hizmet etmek istemiyordu? Bu sıkıntıyı çekmeye değer miydi? Kendisi hadi neyse kafasının dikliğinden çeksin ama ya karısına, çocuklarına neden çektiriyordu? Bu tartışmanın sonu Mehmet'in eski arkadaşını evinden kovmasıyla bitti. Partisinin iktidara geçişinin 8. yılında Ahmet yine dayanamamış eski arkadaşını görmeye gelmişti. İki eski arkadaş aralarında geçen soğukluğu unutmuş görünüyorlardı. İki aile akşam yemeği için sofraya oturmuşlardı. Bu sefer tartışma sofrada başladı. Herkesin çok sabırlı bir adam olarak bildiği Mehmet'in artık sabrı taşmış, ev sahipliği nezaketini bile unutarak Ahmet'in kafasına cacık dolu kaseyi geçirmişti. Ahmet, memleketin parmakla gösterilen zenginlerinden biri olmuştu. Her tarafta bezi vardı. Hangi taş kaldırılsa altından o çıkıyordu. Partisinin iktidara gelişinin 10. yılıydı. Dayanamamış yine eski arkadaşıyla görüşmek için evine ziyarete gitmişti. Bu ziyaretin 10. dakikasında tartışma başladı. Ahmet'in ağzından nurlu istikbal, vatan sathı, görülmemiş kalkınma, her sokak başında 4 milyoner gibi partisinin edebiyatından süzme sözler eksik olmuyordu. Mehmet yumuşak sesle eski arkadaşına bu yaptıklarının bir gün hesabının sorulabileceğini anlattı. Ahmet'e göre hiçbir şeyin hesabı sorulamazdı. Kim sorabilirdi? Partileri iktidardan düşmeyecekti ki halkın oylarını her zaman kazanmasını bileceklerdi. Kaldı ki onların alnı açıktı. Verilecek hiçbir hesapları yoktu. Bu uzun konferanstan sonra "Siz muhalifler nankörsünüz" diye bağırdı. Sizin gözlerinize perde inmiş, hakikatleri görmüyorsunuz. Muhalefetin başı ezilecektir, ezeceğiz başınızı. Mehmet suratına tükürerek Ahmet'i evinden kovduğu zaman az kaldı heyecandan yüreğine inecekti. Bu olaydan bir iki ay sonra Ahmet yine Mehmet'in evine gelmek istedi. Ama Mehmet telefonda bir daha kendisiyle görüşmek istemediğini söyledi. Onun elini sıkarak elini kirletmek istemiyordu. Böyleyken bu olaydan birkaç hafta sonra yine geldi. Ama Mehmet kendisi için evde yok dedirterek arkadaşını kapıdan savdı. Derken günün birinde bir sabah uyanan insanlar memlekette bir büyük değişiklik olduğunu gördüler. Hükümet darbesi olmuştu.
Bütün hükümet adamları, yolsuzluk yapanlar, kanunu hiçe sayıp halkı ezenler, soyguncular birer birer yakalanıp içeri atılmıştı. Mehmet'in sevincine son yoktu ama bu sevinci çok sürmedi. Akşama doğru büyük bir üzüntüye kapıldı. Karısı neden üzüldüğünü sordu. Eski arkadaşı Ahmet için üzülüyordu. Karısı dedi.
Nasıl olur? Nasıl onun için üzülüyorsun? Yüzüne karşı hırsız olduğunu bağıran, suratına tüküren, evden kovan sen değil miydin?
Mehmet karısına evet ama dedi. Ne de olsa bunca yıllık arkadaşım. Şimdi onu da yakalayıp hapse atmışlardır. Başına gelenlere üzülmüyorum. Cezasıdır, çeksin. Ama neden böyle yaptı? Niçin yaptı? Yapmasaydı diye üzülüyorum. Kolay değil. 43 yıllık arkadaşımdı. Neden onu bu kötü yoldan çeviremedim? Neredeyse ağlayacaktı. Ağlamaya hazırlanan bir çocuk gibi alt dudağı titredi. Sesi çatallaştı, gözleri buğulandı. Tam bu sırada kapı zili çaldı. Gelen eski arkadaşı Ahmet'ti. Ahmet birden iki kolunu açarak Mehmet'i kucakladı. Soluk soluğa konuşmaya başladı. Ah kardeşim, ah canım kardeşim, ah ya Rabbim, Allah'ım. Mehmet arkadaşının ben nasıl olup yanlış yola saptım, ben neden senin sözlerini dinlemedim, beni kurtarabilir misin diyeceğini sanıyordu. Neredeyse merak etme, üzülme, bir kurtuluş yolu ararız diye arkadaşını teselliye çalışacaktı. Çünkü hala kolları boynunda olan Ahmet ağlıyordu. Ama hiç de Mehmet'in umduğu gibi olmadı. Ahmet sözünün sonunu şöyle getirdi. Sevincimden ağlıyorum. Allah bize bugünleri de gösterdi çok şükür. Bugünlere de kavuştuk. Sevincimden içim içime sığmıyor. Mehmet'in ağzı açık kalmıştı. Söyleyecek bir tek kelime bulamıyordu. Ahmet devam etti. Ah kardeşim, ben neler çektim neler. Ah ben nelere katlandım. 10 senedir nelere katlandığımı anlatamam sana. Mehmet büyük bir safiyetle nelere katlandın diye sordu. Ahmet, daha ne olsun kardeşim dedi. Daha ne olsun? 10 yıldır muhalif olduğumu kimselere söyleyemedim. Senin gibi kardeşimden ileri 50 yıllık arkadaşımdan bile muhalif olduğumu saklamak mecburiyetinde kaldım. Düşün benim neler çektiğimi, nelere katlandığımı.
Hep içime attım. Ah zalimler, ah alçaklar. Ne baskı yaptılar millete, ne baskı yaptılar. Nasıl katlandık? Senden bile 10 yıl muhalif olduğumu sakladım birader. Acaba sizin çektiğinizde bir şey mi? Hiç olmazsa siz açık açık muhalif olduğunuzu söylüyordunuz. Ben hem muhaliftim hem de muhalif olduğumu herkesten saklamak için iktidar partisine girmiştim. Mehmet'in dizleri büküldü. Hemen koltuğa çöktü. Ağzından yalnız vah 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 sesleri çıkıyordu. Ahmet, acıdın değil mi? Dedi. Acıdın arkadaşına. Acınacak haldeyim. Elbet acırsın. Mehmet, hayır hayır dedi. Senin acınacak halin yok. Sana acımadım. Memlekete acıdım. Vah vah.